Bu hikayeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.
Sana sevdamı anlatmaya ne kifayet eder bilmem. Kifayet ne ya? Neden çıkartıyor böyle kelimeleri? Biliyor mu ki kim ne kifayet? Ben hamursam sen suyumsun. Hamur ne ya? Bu Kadir de hiç romantik olmayı bilmiyor. Ben de zaten fırıncının aşkından ne bekliyorsam.
İçinden geldiği gibi yazmış işte. Neyini beğenmiyor?
Bak bakayım abla ben nasıl yazmışım.
Uğraşamam şimdi senin mektubuna Gülnur.
Nuran, Gülnur. Aa, siz ne iyileşiyorsunuz daha? Bir de fırına tepsi verelim diyorsunuz. Saat kaç haberiniz var mı sizin? Daha yorgancıya uğrayacağınız.
Annem valla bak hazırlandık. Şimdi tepsi kaldırdık ama tepsi kaldırsana ya. Haydi gittik biz.
Nuran, kızım sabah baban sordu. Elektrikçi Tahsin'in babası gelecekmiş. Ne diyor diye soruyor.
Anne olmaz dedim ya.
Buna da mı olmaz diyelim kızım? Bu kaçıncı oldu? Evde kalacağım bu gidişle.
Kalırsam kalayım anne, ne olmuş? Tek kalan ben olmam ya.
Kızım, bak babam bu sefer çok ciddi. Oğlan iyiymiş, işi gücün de yerindeymiş. Vallahi benden söylemesin Nurhan. Allah'ım yaşın geçmeden seni bir eversem. Tek duam bu Rabbimden.
Benim de annem, benim de.
Babam ciddiyse ben de ciddiyim anne. Olmaz. Daha kaç kere diyeceğim? Olmaz. İstemiyorum. Allah Allah.
Annem sen üzülme. Vallahi üzülme.
Allah'ım ya Rabbim ben ne yapacağım bu kızla?
Uncuyu ödesek? Yok. Senedi ödesek? O da olmuyor. Hep eksi, hep eksi ya.
Nereye?
Kolay gelsin.
Devrem geliyor.
Kim geliyor?
Y N G.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Biz tepsiyi bırakmak için gelmiştik de.
Devrem, alıver tepsiyi. Devrem.
Kadir, tepsiyi sen alsaydın ya. İçinde mektup var. Kadir yakmayasın sakın.
Ha, ben bakarım yağına falan. Siz hiç merak etmeyin. Akşama en nefis, en leziz şekilde.
Ey abla. O zaman biz de bir tepede dolaşalım. Evde otur otur sıkıldık değil mi?
Hı hı.
Biz dönüşte uğrarız o zaman.
Tabii tabii. Sen nasıl istersen. Siz merak etmeyin, dönene kadar da hazır olmuş olur.
Ey.
Benim işim var çarşıda. Yüncü'ye uğrayacağım. Sen git.
Ha.
Dönerken de beraber uğrarız Galpemi'ye. Oradan eve geçeriz.
Tamam ablam. O zaman çok bekletme. Size de hayırlı işler.
Marziye teyzeye selamlar.
Ya Devrem söylesene, bir işaret çaksana, geliyorlar desene ya, şu halime bak.
Söyledim.
He, söyledin, söyledin de birkaç heceleme geç kaldın Devrem. Çekil şuradan. Mektup yazmış sevdiğim. Devrem, fırın sana emanet. Ben bir yengenle hasretleşip geleceğim. Çalış.
Ne bu Kadir?
Hava soğuk ya, içimiz ısınsın diye düşündüm. Çakır gözlüm, çay. Gerçi ben senin yanında içim... Bak bardakla getirdim. Senin için şeker de getirdim. Sen tek şekerli içiyorsun ya.
Kadir, biz hep böyle dere kenarlarında mı buluşacağız kuytu köşede? Bak şehirlerdeki insanlar böyle pastanelere gidiyorlarmış. Kafelerde buluşuyorlarmış. He.
Biz de şehre gidebilsek pastanede buluşuruz ama nasıl gideceğiz ki, değil mi?
He.
Senin canın pasta mı istiyor? Ben sana yaparım vallahi, bak askerde öğrendim biraz.
Yok ya. Kadir aslında bir araban olsa giderdik.
He, ben de araba alacak para ne gezer Gülnur'um. Daha fırının borcu bitmedi ki. Hep eksideyiz, hep ekside. Hem ehliyetim de yok. Kullanmasını da bilmiyorum.
Kadir, biz hep böyle yayan yapıldak mı olacağız? Bak senin biraz zengin görünmen gerekiyor. Tabii üstüne başına böyle bakman gerekiyor. Dikkat etmen gerekiyor. Yoksa babam beni sana vermez.
E kızım babam ben verdim evleneceğim derse ne yapacağım?
Bilmiyorum ki Şükran ne yaparım. Aklıma geldikçe ne uyku kalıyor ne bir şey.
Şükran ben gidiyorum, anama söylersin.
Tamam abi. Aa, abi annem akşam yemeğe gelsin dedi ha.
Ya belki işim çıkar Şükran. Sen söyleyiver. Kaç yaşına geldik hala.
Nuran. Böyle senin gönlünde sanki biri var da sen bize demiyor.
Desem ne olacak? Gönlü başkasındayken.
Var yani biri.
Var da yok işte, yok. Ben öyle kendi kendime.
Ay kız olmaz öyle kendi kendine. Ne bileyim. Böyle bir şeyler yap. Gönlünün onda olduğunu bir göster, değil mi?
Ya gönlü başkasındaysa? Ya sevdiğin seni sevmiyorsa, görmüyorsa? O zaman ne yapacaksın?
Onu bilmem ki. Beni sevsin diye çabalarım herhalde.
Ya hiç sevmezse? Ne yaparsan yap, gönlü sana hiç dönmezse?
Ya ömrüm boyunca keşke diyeceğime, içimde böyle bir sızıyla yaşayacağıma denedim olmadı derim.
Keşkelerle geçsin istemem ömrüm. Zaten bu yaşa kadar öyle geldim sayılır.
Nuran, bak madem biri var. Bazen de böyle senin bir şey yapman gerekir. Hem zamanı geldiğinde ben öyle yapacağım. Böyle ne bileyim susup bekleyerek nereye kadar canım? Bak mutlaka bir şey yapmak lazım. Ha, ne bilmiyorum. Ama lazım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.